5 lira yollamış. S ve A zade bu A gelmeden ben mutlu olamam. Olamam kardeşim senin yanında A'yı görme. Bu oyunu biliyorum. Tricky Truck. Denedim bunu biraz da yayın yapılmayacak kadar eski bir oyun ya. Boş o.
Kardeşim. Koyuyorum kardeşim. Va! Dolandırıldım la. Va! Para gitti la. Para
Mesleğin ne? Babayım.
Bir TikTok için bile olsa benim evladım bana bu şekilde herhangi bir kelime kullansa ve enseme tokat atsa sadece dönerim ve suratına çığlık atarım. Çünkü çocuk, ne yapayım, döveyim mi çocuğu? Wow diye bir kere bağırsam zaten korkup yere düşer herhalde, ne bileyim. Geçmiş doğum günün kutlu olsun Zade yayınlar, şu linki buraya bırakayım demişti yani 3 lira atıp. Ne bu?
Aha bak.
Tamam, buna da bakacağız. İnşallah buna da bakacağız. Çocuğu, oğlum çocuğa vurulmaz. Salak salak konuşmayın. Doğukan Toşak. Doğukan Taşak. Yani Twitch yetkilileri. Adamın nicki bu. Nasıl abonemi mi okuyayım okumayayım. Abonemi mi okumayayım. Ana sayfa diz diye. Doğukan Taşak 15. seviye bir elbise dönüşmüş. Aşkım ne haber demiş. İyi canım, senden ne haber bir tanem. Babam bana bir kere bile vurmadı. Hiç. Ve ben şu ana kadar babamın ya da ailemin yüzünü kara çıkaracağım herhangi bir şey yapmadım. Herhangi kötü bir şey yapmadım. Ailemi utandıracak herhangi bir şey yapmadım ve babam bana daha önce hiç vurmadı. Babam da çocukken beni günde 3 kere döver. O yüzden Nick'in Doğukan Taşak işte. Yani baban sana vurmasaydı Doğukan olacaktı Nick'in. Yani baban dövdüğü için seni yüksek ihtimal Doğukan Taşak yapmışsın. Yani Nick'ini. No offense, özür dilerim. <laughs> Senin benimle uğraştığının %10'u kadar uğraşmadım bak. Hep gelip benimle uğraşır Doğukan. 40 senedir, 4 yıldır yayınıma gelip gelip uğraşır benimle bu pezevenk. <laughs> İsmi Oyunzade TV mi? Keko. Okuma yazması da yok insanların. DXDSYN Prime'la aramıza katılmış. Çok teşekkür ediyorum. Kim attı oğlum bunu? Ne şanslıyız ki Allah bizi sefil berbat bir hayatla sınıyor. Ya İsveç'teki gibi her türlü hakka sahip mutlu birer kafir olsaydık. Ya işte oğlum bunları da düşüneceksiniz. Bunları da düşüneceksiniz. Ne bu? Bunu izledik oğlum.
Tek atacak mısın sen ona şimdi?
Cem abi hoş geldin. Hoş bulduk abicim, ayakkabıları alayım mı? Vallahi burada çalarlar. Vallahi sıkıntılı bölge. Olur.
Oha, Slow Dilara çalıyor. Ne kadar eğlendi lan. Gerçekten bundan istiyorum ben. Tek sevdiğim Audi bu gerçekten bu arada. Tek sevdiğim Audi bu. Geri kalan bütün Audi'lerden nefret ediyorum.
Cana geleceğine sana gelsin. Sen de az mal değilsin.
Trapping like the narco. Narco. Got dope like Pablo. Pablo. Cut dope like Pablo. Cut dope.
Sen benim topuma kurban olasın.
Oğlum roman düğünleri çok fena oluyor yani. Çok ilginç oluyor ya. Gerçekten roman düğünleri yani festival gibi oluyor. Bu ne oğlum?
Bastığın yerlerde köpek olasın. Sen
Arkadaşlar dünya bu teknolojiyi konuşuyor. Bakın.
Aynen öyle abicim be.
Teknoloji. Otomotiv sektöründe bir deviz biz. Ustamız da bu işi yapıyor ya.
Komik de değil ki. Niye çekiyorlar bunlardan ya? Semih ne attın? Yine Attack on Titan'la alakalı bir şey mi attın sen Semih? Yine mi sen böyle bir şey yaptın Semih? Sen niye hep bunu yapıyorsun? Bana yapma.
I would turn into convertible. I would turn into go.
Come on. Yeah. Just signed the deal, I'm scoop. Yeah. Good. Shush. Oh.
Hey hey, bunda saçma sapan şeyler çıkıyor, ana sayfadayız oğlum. <laughs> Ana sayfada olmasak neler yapacağım, ana sayfadayız işte. Sabaton'u da ana sayfada olduğum için yapamadım. Ana sayfa biter bitmez Sabaton yapacağız. Ama gözünüzü seveyim, beni uğraştırmayın 6-7 günle falan. 2 güne falan, 2 gün falan sürsün maksimum, bitsin, tamam mı? Uğraştırmayın beni, gözünüzü seveyim. Öyle bir iki hafta falan yayında tutmayın, deli etmeyin beni.
Straight to the radio station.
Benim uğraşmam için bana gerçekten 46 milyon dolar falan vermeleri lazım gerçekten. Ha.
I'm fucking with their mind. I make them press rewind. They know they can't shine if I'm around the rhyme. Then on
Yıldırım 26 13. seviye bir elbise dönüşmüş. Çok teşekkür ederim, hoş geldin. Geçmiş doğum günü kutlu olsun, yayınlar seviliyorsun demiş. Teşekkür ederim bir tanesi. Eskiden Tinder kullanıyordum ben de. Yani ilk Tinder indirdiğim zaman gerçekten böyle kullanıyordum. Hani şöyle kullanıyordum yani Tinder'ı tık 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 böyle full atıyordum. Sonra lahmacunla meşleşince bıraktım öyle yapmayı. Bir kere lahmacunla, bir kere panda görseli koyan biriyle falan match. Artık o kadar bakmıyordum yani. Bir şey izlerken şöyle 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 yapıyordum. Tinder paralı falan değil, saçma sapan konuşmayın. Sonra bıraktım. Öyle kullanmayı, düzgün kullanmaya başladım. Sonra tamamen bıraktım. Zaten kız arkadaşım var şu an. <clears throat> Kullanmayın oğlum Tinder minder yani. Tinder minder kullanmayın arkadaşlar. Orişer Ocak 13. seviye birisine dönüşmüş. Geçmiş doğum günün kutlu olsun patron demiş. Teşekkür ediyorum canım bir tanesi. Zad diye birisi Kore'ye laf ediyormuş. Evet, şu an bir de bak Twitch ana sayfasındayım. Korkmadan söylüyorum. Kore kültürünü sevmiyorum. Daha doğrusu Kore kültürünü sevmiyorum diyemem. Kore kültürünü bilmiyorum. K-pop'tan nefret ediyorum. K-pop'tan nefret ediyorum. Yani çünkü K-pop eşittir Türkçe pop'un bir tık daha iyisi, anladınız? Blackpink falan dinliyorsunuz abi. Saçma sapan bana gelip şov yapıyorsunuz ondan sonra. Canberk var ya, Canberk Özkan adında lanet bir adam. Canberk Özkan var ya, lanet bir adam. Blackpink diyor ya bana. Blackpink dinliyorum da. İstanbul'da neymiş? İstanbul'da konseri olacakmış Blackpink'in, beni götürecekmiş. Sevmiyorum. Rezalet. Dinlemeyeceğim ulan K-pop. İstemiyorum ya. Ya Allah aşkına şunun neyini dinleyeyim ben? Blackpink. How You Like dedim, ben neyini dinleyeyim yani? Kill This Love. Bunun neyini dinleyeyim ben? Bunun bir farkı, gidin Aleyna Tilki dinleyin oğlum, en azından yerli ve milli yani, anladınız mı? Yerli ve milli yani.
두 손을 뻗어봐도 다시 캄캄한 이곳에 light up the sky 네 두 눈을
Bu ne? Dü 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 diye bir şey var. Benim bildiğim tek bir dü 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 var. Onu göstereyim size. Blackpink nereden çıktı? Blackpink yazıyordum. Bir tek dü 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 dü. Bir tek bildiğim tek bir şey var. Önce dur şuna bakalım Blackpink'e. Bu arada Baby Metal de sevmiyorum. Ama Blackpink dinleyeceğimi ömrüm boyunca Baby Metal dinleyebilirim.
여린 몸에 쏙 가려진 물 만난 물고기 좀 톡. 한 거야. 아직은 잘
Bence güzel değil. Osu oynayamayacağım hiçbir müzik güzel değildir bence. Bak. Bak. Kötü. Yani günün sonunda ikisi de kötü.
チョコレートちょっと最近心配なんです。だけどチョコレートチョコレートちょちょちょいいかな。
İkisi de kötü ama ikisinden birini tercih edeceğim desem Baby Metal tercih ederim. Ama şuna asla bir şey dedirtmem. Japon City Pop, Japon Funk dünya üzerindeki en iyi şeydir. Yani ciddi söylüyorum. Dur. Dünya üzerindeki en iyi şey falan birazdan dinleyeceğiniz şey. Onu çok net söyleyeyim. Bu gerçekten çok iyi. Bunun introsu bayağı devam ediyor.
のプログラムを
Bu güzel lan.
出会いとは。
Oğlum niye sesli okumayayım bunu? Sesli okuma mı? Sesli okuma, hani okumak istersen oku ama okumana gerek yok mu bu? Adal çok güzel okuyorum ben bunu Adal. Normalde doğum gününü kutlayan bir video atıp son anda seni banlatacağım üzgünüm diyerek 3 santim uzanıp videoyu kesecektim. Ama yayın açmadın. Geçmiş doğum günün kutlu olsun demiş. Adalcım, bu senenin bana kattığı en iyi insanlardan biri olan Adal 100 lira donate'le arkadaşlığımızı daha güçlü kılmış. Çünkü 2021 senesinde yani arkadaşlık dahil her şey para arkadaşlar. Adalcım, bundan sonra favori agamsın. Çok teşekkür ediyorum donate'in için. Çok teşekkürler bu arada Adal, şaka bir yana. Bir tanesine eyvallah. Rustiçko 2 seviye bir iblise dönüşmüş. İkinci seviye bir iblise dönüşmüş. Barış Bey gitmeyin. Kalın bizimle demiş. Teşekkür ediyorum. Bak. Yani favori agalarımla kutladık. Keşke Adal da İstanbul'da olsaydı. Ve Adal da gelseydi, iyice güzel bir kutlama olsaydı. Oh, yani arkadaşlar bakın yanlışlıkla unutuyorum Ramazan'da olduğumuzu, kusura bakmayın lütfen, çok özür dilerim. Bir de ana sayfada olduğumuz için de şey oluyor, sıkıntı oluyor. Çünkü birçok insan var. Bu ne?